Coinkolik'ten herkese merhaba. Bugün günlerden yirmi dokuz Haziran Çarşamba. Bugün sizlerle birlikte Elon Musk'ın neden Dogecoin'i tercih ettiğini, bu zamana kadar Dogecoin ile ilgili neler yaptığını ve Dogecoin'in geçmişten günümüze fiyat gelişimini inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce geleneksel küçük hatırlatmamızı yapalım. Piyasalardan ve son gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Bildiğiniz üzere Elon Musk uzun bir zamandır Twitter üzerinden Dogecoin ile ilgili paylaşımlar yaparak bu coin'i destekliyordu. Fakat kimse Elon Musk'ın neden Dogecoin'i desteklediğini anlam veremiyordu. SpaceX C E O'su Musk yakın zamanda gerçekleştirilen bir röportajda Dogecoin'i neden desteklediğine dair bir takım açıklamalarda bulundu. Elon Musk Dogecoin'i zengin olmayan insanlar için aldığını açıklarken şu ifadeleri kullandı. Dogecoin'i destekliyorum çünkü o kadar zengin olmayan ve beni Dogecoin satın almam için cesaretlendiren birçok insan vardı. Sadece SpaceX ve Tesla fabrikasında çalışan insanlar benden Dogecoin'e destek vermemi istediler dedi. Musk, Dogecoin'i desteklemeye ve elinde tutmaya devam ettiğini de belirtti. Bir internet miminden esinlenerek hayata geçirilen Dogecoin iki bin on üçte oluşturuldu. Elon Musk da uzun zamandır halkın kriptosu olarak adlandırdığı bu coin'e desteğiyle biliniyor. Elon Musk on üç Aralık iki bin yirmi birde yayımlanan bir konuşmasında Dogecoin'in potansiyelinin Bitcoin'den daha yüksek olduğunu bile dile getirmişti. Tesla C E O'su Musk şirketinin Dogecoin'le ödeme kabul edeceğini bile açıklamış, hatta sonrasında Dogecoin'le ödemeleri kabul etmeye başlamıştı. Elon Musk'ın ilgisi başlamadan önce sıfır virgül sıfır on dolar seviyesinde fiyatlanan Dogecoin, Musk'ın ilgi göstermesiyle birlikte sıfır virgül yetmiş dört dolara kadar yükselerek tüm zamanların en yüksek fiyatına ulaşmıştı. Elon Musk'ın gösterdiği ilgiyle birlikte Snoop Dogg gibi ünlüler de Dogecoin'i desteklemeye başlamıştı ve meme coin'in popülaritesi günden güne arttı. Popülaritesinin artmasından sonra birçok büyük şirket de Dogecoin'i ödeme yöntemi olarak benimsemeye başladı. Bu şirketler arasında A B D'nin en büyük teknoloji alışveriş şirketlerinden Newegg, dünyanın en büyük sinema salonları zinciri E M C, GameStop, Nordstrom, Dallas Mavericks ve Air Baltic gibi birçok şirket bulunuyor. Yakın zamana geldiğimizde ise Elon Musk'a Dogecoin ile ilgili piramit şeması oluşturduğu iddiasıyla iki yüz elli sekiz milyar dolarlık dava açıldı. Bu davanın sonuçlarını da ilerleyen günlerde hep birlikte takip ediyor olacağız. Peki Elon Musk'ın bu kadar destek verdiği Dogecoin piyasaya sürüldüğü iki bin on üçte kaç dolardan fiyatlanıyordu ve şu an kaç dolar seviyesinde, dilerseniz birlikte inceleyelim. Popüler meme coin piyasaya sürüldüğü ilk tarihte yani iki bin on üçte sıfır virgül sıfır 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 yirmi dolar seviyesinden fiyatlanıyordu. Elon Musk'ın ilgi göstermeye başladığı iki bin yirmi bir senesinde tüm zamanların en yüksek seviyesi olan sıfır virgül yetmiş dört doları gören Dogecoin şu anda sıfır virgül sıfır altı dolar seviyesinden fiyatlanıyor.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Elon Musk'ın neden Dogecoin'i desteklediğini, Dogecoin'in fiyat gelişiminde Elon Musk'ın etkisini ve Dogecoin'in fiyat durumunu inceledik. Videomuzu beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.